Adıyaman'a ulaştı ve depremzedelerle bir araya geldik. Onları dinledik. Bölgede neler yaşanıyor? Özellikle yapılan çalışmalar hangi aşamada? Gazeteci arkadaşlarımız da yerinde gördük. Gerçekten de ilk günden bugüne çok önemli bir mesafe kat edilmiş. Şu anda konteyner kentteyiz ve ciddi manada da bir yaşam alanı oluşturulmuş durumda. Depremzedeler burada yeni hayatlarına alışmaya çalışıyorlar.
Anadolu Yayıncılar Derneği İletişim Başkanlığı'nın koordinasyonunda 70 ulusal ve yerel gazeteciyle deprem bölgesinde incelemelerde bulundu.
Yanımızda bugün deprem özel programında değerli bir konuğumuz var. Toplum Araştırma Başkanı Hilmi Daşdemir bizlerle birlikte. Tabii 6 Şubat'ta yaşanan asrın felaketi sonrasında tabii 11 ilimizi etkileyen yıkıcı depremler söz konusu oldu.
Kahramanmaraş, Elbistan ve Adıyaman'a giden gazeteciler depremzedelerle temasta bulundu. Anadolu Yayıncılar Derneği tarafından düzenlenen ve İletişim Başkanlığı tarafından desteklenen program kapsamında 6 Şubat tarihinde asrın felaketi sonrasında deprem bölgesinde ulusal medya yerel medya buluşması gerçekleşti.
Hilmi Daşdemir, gerçekten de asrın felaketi diyoruz. Çok yıkıcı bir depremle karşı karşıyayız. Belki tarihte böyle bir deprem söz konusu olmadı. 45 bin civarında vatandaşımızı kaybettik. Rahmet diliyoruz. Yaralılarımız var.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından ulusal ve yerel basın mensupları deprem bölgesinde incelemelerde bulundu.
Hala hastanelerde tedavi altında olan vatandaşlarımız var. Kahramanmaraş'tan başladık. Deprem bölgesini geziyoruz.
Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal'la bir araya gelen gazeteciler konteyner kenti gezdi, depremzedelerle bir araya geldi.
Vatandaşlarla, depremzedelerle de bir araya geliyoruz. İzlenimleriniz ne oldu? Çalışmaları daha evvel de takip ettiniz siz. O günden bugüne ciddi bir mesafe kat edilmiş diyebilir miyiz?
TV'den Yönetim Kurulu Başkanı Emin Aydın'ın devlet var mı sorusuna bir depremzede şu cevabı verdi.
Var mı yok mu dayı?
Bence var.
Var değil mi?
Ben AK Partili değilim ama var.
Niye yok diyorlar?
Yalan söylüyor. İşine gelmiyor. O diyenler onların işine gelmiyor. Menfaat yok onlara. Benim hiç menfaatim yok. Ben emekliyim. Kafamı da yormam. Ha canım partici de değilim. Kafam kim isterse Meral'a varıp veriyor. İşte bir
Vatandaşları dinleyen gazeteciler depremzedelerin yanında olduklarını ifade ettiler.
çıkarcılar var.
Gazeteciler Mahir Ünal'la birlikte deprem binası yıkılan Kahramanmaraş'ın yerel televizyonu Aksu TV'ye yeni binasında geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Mahir Ünal burada yaptığı açıklamada 15 Temmuz'da devletine sahip çıkan milletin 6 Şubat'ta da aynı iradeyle devletine sahip çıktığını, çok kısa bir süre içerisinde devletin milletle el ele vererek büyük bir iş başardığını ifade etti.
İkinci günü Osmaniye'deydim. Ardından Maraş'a geçtim. Nurdağ oraları gezdim. Döndüm. İzlenimlerimi aktardım. Sonra tekrar bir daha geldim. Hatay, Antakya, burayla birlikte Adıyaman, Maraş, Antep oraları da.
Gazeteci Emin Aydın da deprem bölgesindeki izlenimlerini anlattı.
Sağ ol.
Aydın TV'den size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Emin Aydın bizlerle birlikte, yine meslektaşımız, o da bizlerle birlikte. 6 Şubat asrın felaketi ulusal ve yerel medya buluşmasında deprem bölgesinde ziyaretlerde bulunuyoruz. Sizin izlenimleriniz neler oldu, ne gördünüz?
Çetin Bey, ben iyi ki gelmişim.
Bu dayanışmayı siz de hissettiniz mi?
Çünkü ben henüz gelmemiştim deprem bölgesine. Hep işte diyorduk işte TRT bize yayınlarını açtı. Sonra çok sayıda meslektaşımız burada.
Evet.
Buraları kalabalık etmemek gerektiğine inanıyorduk. O yüzden gelmemiştik. Biz zaten haber alabiliyoruz diye.
Bu vesileyle gelmiş olduk, görmüş olduk. Bugün Kahramanmaraş'ta Sayın Mahir Ünal'ın çok güzel bir ifadesi vardı. Acıyla yüzleşince, acıyla iç içe olunca acıyla barışıyorsun, acıyla kaynaşıyorsun demişti. Ben hiç burayı görmeden, hiç burada yaşamadan dışarıda bu işin acısını buradakilerden çok daha fazla hisseden, bunu çok daha fazla dışa vuran ve bu acıyla, bu can havliyle böyle bazen fütursuz, bazen ayarsız konuşan, sosyal medya paylaşımı yapan insanların durumunu anlar hale geldim. Çünkü herkesin gelip görmesi gerekiyor. Nasıl Japonların Hiroşima'sı varsa, nasıl biz Çanakkale'yi böyle önemsiyorsak deprem anlamında da bu bölgenin bu manada önemli olduğunu düşünüyorum. İnsanların gelip görmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ben geldiğimde gördüğümde hani acıyla bir nebze olsun barıştım.
Evet.
Acıyla hepimiz barışmak durumundayız, kabullenmek durumundayız. Ama devletin burada yaptığı işler de çok devasa büyük boyutta. Buradaki vatandaşlar, ben özellikle Ege bölgesinde yaşıyorum. Bizim Ege bölgesinden görüntü şöyleydi. Devlet yok. Yani devlet oraya gitmedi. Devlet orada hala yok. Hala enkaz altında insanlar var gibi çok fazla söylenti var o tarafta. Onun öyle olmadığını ben bugün bizzat geldim gördüm. Burada alan çok büyük.
Alan çok büyük çünkü, değil mi?
Bir de zaten enkazların çoğu kaldırılmak üzere kaldırılmış ve devlet her şeyle, her yönüyle burada. Zaten Sayın Mahir Ünal bugün öz eleştiri yaptı. Ulaştırma Bakanı'nı dinledik az önce. Hala konuşuyor Ulaştırma Bakanı.
Evet.
Onun da bir takım değerlendirmeler vardı. Devlet adına da çok önemli bir tecrübe oldu. Bugüne kadar devletin afetlerle ilgili planlamaları hep şehir bazındaymış. Artık bu olaydan sonra bölge bazlı afet planlarımız var. Ve bugün öğrendiğimiz birkaç meseleden bir tanesi de, önemli meseleden bir tanesi de bizim deprem enkaz çalışmalarında kullandığımız bazı yöntemler dünyaya model olmuş. Biz artık dünyaya arama kurtarma çalışmalarında kullanılacak olan cihazlar, yazılımlar satmaya başlamışız.
Evet, çok doğru.
Yani kötünün içindeki iyiler de var. Ben depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Diğerlerine geçmiş olsun diyorum. Ülkemizin başı sağ olsun, milletimizin başı sağ olsun. Ama ben zaten umutluydum. Buraya geldiğimde umutlu olmakta haklı olduğumu gördüm. Organizasyon içinde Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı'na, Anadolu Yayıncılar Derneği'ne de teşekkür ederim. Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyoruz.